Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugün kısaca bir anlatayım. Ee, kısa bir video olacak. Ee, Boss Event'te ne yaptığımızı falan çektim birazcık. Ondan sonra B F'de birazcık farmladık. B F hala para kazandırıyor mu, değiyor mu, değmiyor mu? Çünkü yani bu Legend Akademi'den Akademi gibi değil. Biraz daha dropları zor. Bosslardan o kadar kolay item atamıyor, alamıyoruz falan filan derken biraz bir şeyler çektik. Onun dışında farm char'larımdan, e, iki tane var bende. Ondan gelen şeyleri topladım. Gemleri topladım. Onları bir kısa kıralım. Birleştirelim daha doğrusu. Sonra yapacağımız pek bir şey kalmadı şimdilik. Boss eventler gerçekten keyifli oluyor bu arada. Yani ırk oluyor. İster P K'na atabiliyorsun. Zaten solo kişinin, e, kill'i on beş kill falan oluyor. on beş kill de çok kolay alırsın yani. Hem bossları vurursun. Yani burada solo bir oyuncu asla şey olmuyor. E, dışarıda kalmıyor ya da ne bileyim partisiz kaldım falan diye düşünmeyin. Emin olun solo, <laughs> soloysanız daha çok kasabilirsiniz yani. üç tane ört aldık. Örtler şu an para edebilir. Bir bakalım ona da. Mining kırarız. Bunu satarız. Bunu kırarız. Şunu da koyarız. Hatta bunu şimdilik şuraya koyayım. Bunu, bunu da koyarız pazara. Belki gider. Int. Bunun çevirimi olsa keşke ya. Böyle bir elden verip kötü drakileri bir öneriye yazalım. Belki, e, değerlendirebilirler. Çünkü burada G M'lerimiz gerçekten ilgileniyor.
Bir dakika, önce bir seçmek istiyorum. Seni istemiyorum. Seni de istemiyorum abi. Seçtik değil mi? Kır. Nereye gittin lan? Ha, buraya gelmiş. İki red pot attı. Şunu gidelim bir basalım. Geç lan. Bir kere de geç de işimize yarasın ya. Kaç para ki Phoenix? Phoenix. altmış beş M ya. Çok para kanka. Bunun bir tane farm çarımı almak istiyorum. Çünkü durability'si biraz daha fazla bakın. bin beş yüz. Ya on beş K yani bin beş yüz dediğime bakmayın. Şunları bir pazara koyalım. iki K attı. Şuna, bunlar o kadar para etmiyor. Çünkü ama yedi tane atıyor mesela. Bakalım yedi tane giga kaç para? Aynen, parası yokmuş. yedi yüz K falan. Şu an insanlar bunu kırmıyor. Çünkü artık kutular geliştiği için bunlardan falan Krovaz atıyor. Bundan atıyor. U T C itemi atıyor yani. Bundan atıyor mesela. Krovaz şu an yapılması gereken en kolay. Ya en kolay değil de bir günde yaparsın. Adam akıllı farmlarsan bir günde yaparsın. Price'ların ki, mage'lerin ki kadı zaten bedava gibi bir şey yani. Bakın yüz altmış, yüz elli, bir G B falan. Bir G B şu an yani altmış lira falandır. Şu örtü de bir pazara koyalım. Kaç paraymış? on sekiz. on sekiz dörtten bunu koysak. on sekiz dört. Şu adama ya şuna yazalım. Sonra Jevel. Dex mesela. Hardness var. Aslında denemek istiyorum da. Pahalı ya. Bir de şansımız yok. Tekrar şeyde deneriz. Akademide deneriz belki. Stability kaç paraymış? beş G B mi yazmışlar? Yok canım. dört yüz elli yazarız ya. Satılmaz ama. Dursun.
Tamam, bunu da koyduk. Şimdi devam. Ee, diğer videolarda şey falan görürsünüz büyük ihtimal. Onları koyarım. Ara ara boss event'e girmiştim. Onları çekmiştim. Ee, biraz da işte B F'ye girmiştim oradan oraya. İyi seyirler. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. B F'ye girdik. Bu sefer pek verimli geçmiyor çünkü bütün slotlar dolu. Mecbur geniye kurduk biz de. Grid'den bir tane ya iki tane gold bar alsak kafi bu arada. yüzde dört oran. Yani şu kadar insandan çıkacak ve yüzde dört de bize çıkacak. Ama şu ana kadar bu drop'u aldım içeriden. iki G B. Bence güzel. Bakalım, eee, şeye kadar ne kadar kasacağız. kırk dakikamız var. kırk dakikada buradan bir iki tane daha alsak güzel olur. Çok darlıyorlar ya. Bu elle dönülen slotlarda full dolu. Normalde Lust'ta kasıyordum. Orada bir parti gitti. Burada bir duralım on dakika. Bakalım neler olacak. En son gösteririm. Ha, kutuyu aldık ama boş mesela. B F'miz bitti. Bakalım ne kadar kazanmışız. on altı tane taş. on üç tane de zımbırtı. Bunların ikisini geniye de aldım. üç G B buradan. dört etti. Yani dört yüz otuz M bence çok iyi. Ama dört yüz otuz M almışız. Güzel. dokuz yüz altmış sekiz M paramız oldu. Dün Boss Event'ten, e, çıkardıklarımızı da sattık. Güzel. Hatta şunu şöyle yapalım.
Yani dün geceyle birlikte falan dersek on G B'yi kasmış bulunmaktayız. Güzel. Devam. Saat gecenin on iki buçuğu Felankor'umuzu aldık. Felankor. Boss event var, ırk var. üç yüz elli K C'de geldi. Tabii şu an bunlar şu para falan etmiyor ama hiç olmazsa gold para aldık. Ve yani random olduğunun kanıtı. O kadar insan vuruyor. Şansa bana düştü. Aa, bir tane daha boss atacak. Meşleri ölmezsek bu kutu bizde kalabilir. Yani Felankor'da hani şuraya topluyor. Bir kişiye vurmaz diye düşünüyorum. Şu an vururlar ama. Buraya geliyorlar. Ölmeleri lazım onların şu an. Aynen öldüler. Öldük mü? Ölmeyek, ölmeyek, ölmeyek. Lan çok güzel tuttuk canı ha. Herkes de öldü. Lan ya. Hayatta kaldık ama bizde değil. Şundan bir can toplayalım. Ya neredeyse gece bir. Hırka bak ya.
Ben şunu şuraya kaçırsam. Gel kanka ben. Sen de şurada bir keselim şunu ya. Şunu da alırsak iyi olur ya. üç yüz elli K C de veriyor ya. Bunları, bossları seviyorum. Vallahi aldık. Şuraya atacağız diye öldük. Bakalım devam. Daha ne? Bu arada drop aldım. Ben bayağı bir drop aldık. Şunlardan on iki tane water falan fıstık yani. Devam.